Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kitabımızın adı Gardırobun Kapağı Kapanmıyor. Hadi gelin başlayalım. Kitabımızı okumaya başlayalım. Kitabımızın adı Gardırobun Kapağı Kapanmıyor. Konusu doğruluk ve dürüstlük. Okuyunca anlayacaksınız. Hadi gelin başlayalım. Gardırobun kapağı kapanmıyor. Her mahalle sakinleri bir pazar sabahı gürültüyle uyandılar. Mahalleye yeni taşınan bir ailenin üç çocuğu sabahın erken saatlerinde sokağa çıkmış maç yapıyorlardı. Sabah yürüyüşünden dönen Cem dede onları yaptıkları gürültüden dolayı uyardı. Ancak çocuklar onu dinlemeyip oynamaya devam ettiler. Cem dede kendisine saygısızlık eden bu çocukları alınmıştı. Eve gidip kahvaltısını etti. Balkonda sabah kahvesini içmeye çıktı. Tam da o sırada çocukların oynadığı top onun balkonuna geldi. Cem dede topu alıp kenara bıraktı. Çocukların saygısızca ondan topu istedikleri için de topu vermedi onlara. İkinci sayfamıza geçelim. Ne zaman büyüklerinin sözünü dinler, saygılı olursanız o zaman topunuzu vereceğim dedi. Çocuklar biraz kızgın, biraz üzgün yolun kenarındaki kaldırıma oturdular. Dedenin topu vereceği ümidiyle beklediler. Ancak beklenen olmadı. Yaşlı adam topu vermedi. Çocuklar evlerine gittiler. Annelerine durumu anlattılar. Fakat yaptıkları saygısızlıktan söz etmediler. Çocukların her dediğine inanan kadın onlara neden neden sorusunu sormayı gerekli görmüyordu. Annelerinin bu huyunu kullanmayı çok iyi bilen çocuklar onu her konuda kolayca ikna edebiliyorlardı. Ancak anneleri az sonra ihtiyar adamın evinin zilini çaldı. Kapıyı açan Cem dede.
Cem dede kadına "Buyurun" diye hitap etti. Kadın, "Yaşlı başlı adamsın. Küçücük çocuktan topunu almış vermiyorsun. Ve çocukların topunu topunu topunu" diye şiddetle çıkıştı. Cem dede neye uğradığını şaşırdı. Kendisini çabuk toparladı. Hanım, hanım, çocukların sabahın erken saatlerinde sokağa çıkmış bağıra çağıra oyun oynuyorlar. Pazar sabahı insanlar rahatsız edilir mi? Ben onları uyarmama rağmen saygısızca oynamaya devam ettiler. Topları balkonuma düştü. Ben de özür dileyip bir daha o saatlerde oynayamayacaklarını söyleyeceklerini umdum. Ama yine saygısızca topu isteyip oynamaya devam edeceklerini söylediler. Ben de toplarını vermedim dedi. Kadın kapıldığı şiddetini yenemiyordu. Çocuk onlar. Bu yaştaki çocuk. Bu yaştaki çocukla çocuk mu olacaksınız? Haydi verin topu da gidelim. Çocuğun anneleri arkasında durmuş topu alacaklarından emin bir şekilde Cem dedeye sırıtıyorlardı. Cem dede kadının yanlış bilgilendirdiği hemen anladı. Konuyu değiştirip onun sakinleşmesini istiyordu. Şu karşılıklı eve yeni taşındınız değil mi diye sordu. Kadının konuyu değiştirmeye niyeti yoktu anlaşılan. Evet, verin topu da gidelim diye kestirip attı sözü. Cem dede, o ev benim amcamın kızının evidir. Kendisi yurt dışında senelerdir çalışıp çabaladı. Bu evi aldı. Siz de kiracısı oldunuz. Güle güle oturun dedi. Cem dedenin ev sahibi akrabası olduğunu duyan kadın tavrını biraz değiştirmişti. Topu vermesi gerektiğini, yeni top alacak fazla parası olmadığını söyledi. Cem dede, ben topu hiç vermeyeceğim demedim ki. Ne zaman dürüst davranan ve doğru söyleyen saygılı çocuklar olursa o zaman vereceğimi söyledim. Bu çocuklar bu söylediklerimi sanırım Size söylememişler. Yoksa siz buraya topu istemeye gelmezdiniz. Öyle değil mi? Diye karşılık verdi. Kadın çocuklarının ona doğruyu söylemediklerini anlayınca Cem dedeye karşı mahcup olmuştu. Belki sizi de verdiğiniz ceza en doğrusu. Benim haylazlar da doğru söylemeyi böylece öğrenirler. Öğrenirler. Neyse, şimdilik size iyi günler dedi ve çocukları önüne katıp eve doğru yürümeye başladı. Hem yürüyor hem de onlara söyleniyordu. Saygısızlık yaptığınızı gizleyip beni öne sürdünüz. Pes doğrusu. Bundan sonra sizin her dediğinize inanmayacağım. Çocukların en büyüğünün adı Sedat'tı. Ama anne, biz gerçekten bir şey yapmadık. Ne kimsenin camını kırdık ne de bir çocuğun canını yaktık diyerek savunmaya geçmişti. Anneleri, ben onu bunu bilmem. Adamcağıza yaptıklarınızı ve söylediklerinizi gizlediniz.